Öyle işte. Sen söyle. Bak kim olursa olsun senin annene böyle şeyler söylese sen ne yapardın?
Hiç şüphesiz bro. Sen ne yapmışsan onu yapardım.
Değil mi? Yanlış değilim. Tamam arada bir çatlasın patlasın ama Ayşe'nin halinde başka bir şey vardı, görmen lazım. Lan aklıma geldikçe... Bak annem bunu hırsızlıkla suçladığında bile böyle davranmadı. Alsın her şeyim onun olsun, lafım yok. Ne kazanıyorsam onun olsun. Ama sen anneme böyle davranamazsın abi. Buna hakkın yok.
Çok haklısın abi. Ben de hiçbir şekilde gerekçelendiremedim yani.
Ulan var ya. Şu kutuda biz ne dediysek haklıymışız. Evlilik falan yalan.
Aşk falan yalan dolan abi.
Biz dünyaya...
Eğlenmek için geldik bro.
Bu benim dünyam. Evet. Evlilik kim, ben kimim abi? İşte bunlar benim hep sabırsızlığımın, kafasızlığımın cezası. Al, şirketin başına geçtim. Ne oldu? İş bile yapmıyoruz artık. Bütün gün goy goy.
Olsun be abi. Olan oldu artık. Biz önümüze bakalım.
Bakalım, evet. Ama önce benim yanlış yaptığımı kabullenmem lazım ki yine aynı yanlışı yapmayayım.